Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Birer beğeni birer yorum yaparsanız sevinirim. Kaldığımız yerden başlıyoruz. Tabi video dışında baya bir uğraştım. Kurdum öldükten sonra dedim bir kurt evcilleştireyim. Sonunda evcilleştirdim ama baya bir zorlandım. Hatta haritada böyle göstereyim. Şu sol, şu gördüğünüz yerde yüz kere öldüm. Bir tane hayvanım da orada bakta kaldı, çıkaramadım. Aa, ben de video artık kısa kısa tutacağım. Bayıltacağım hayvanları, o şekil göstereceğim. Aa, bayıltma esnasında çekeceğim. Bayıt, bayıltmadığım hayvanı mesela yol gittim ya da bir ev yapı mapı yapmaya, orayı çekmeyeceğim, orayı keseceğim. Çünkü zor, çok zor bir haritadır. Ayarlarıyla muhakkak oynayın.
Karacur E A P E R King, hoş geldin.
Size bunu söylüyorum. Ben şimdi bir tane kanguru evcilleştirmek için gideceğim. Kurtla gideceğim. Kanguru şarttır. Şimdilik hoşça kal. Hayvanın yanına gittiğim zaman videoya tekrar başlayacağız. Şimdilik hoşça kalın. Evet arkadaşlar. yüz elli seviye bir kurt buldum.
E L L I Y, hoş geldin.
Ve dişi. Vura vur tutturabilsem benim olacak da.
A L P H A E X S, hoş geldin.
Tamam. Şimdi evet, bunları ver.
Fatih Karacabey, hoş geldin.
Ve yavrusu da var. Şimdi yüz elli seviye. Yavru nerede? Ha, yavru burada. Sen bak sonra hem de erkek bu da. Bu da erkek. Bizim ulu kurt nedir? Dişi mi? O da erkek. Anası bir uyansın.
P O C O P S, hoş geldin.
Tamam. Bunu da aldık. Bu nedir? Ataları göster. Şimdi sen gel. Biz şimdi daha güçlü olacağız. Daha çok güçlü olacağız. Bunun büyümesini bekleyeceğim.
yüz yirmi dört, yüz kırk, iki yüz kırk, yüz yirmi dört, yüz elli. Ağırlığı nedir? Hmm. Tamam. Şimdiki de başka bir hayvana.
Kedi Teker.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi yüz, yüz yirmi, yirmi seviye bir tane kuş.
Babi.
Ama kuşu almadan önce şunu bir öldüreyim. Argenteris
Yorumunuz için teşekkürler.
yedi. Nerede? Bola tutuyor muydu bunu ya?
Yorumunuz için teşekkürler.
Oğlum bu nereye kayboldu? Oğlum orada. Siz niye korumuyorsunuz mesela?
L I O N, hoş geldin. Yorumunuz için teşekkürler.
Batırmak başarılı olsun.
Efe, hoş geldin.
Benim o otuz seviye gitti ya. Sen kaç seviyesin? on beş, on beş.
Furkan, hoş geldin.
Oğlum bir buraya toplansanıza.
Hikunt M, hoş geldin.
Tamam. Hadi sol, hedefe saldır. Tamam, hepsi de hedefe saldır. Sen bu eti biraz versene bana. Ben şuna vereyim. Bu bir karnını doyursun. Git anne, anne git anne, annesi git. Şimdi Argerteris, Arkerveris. Oğlum bu kuşa ne oldu ya? Burada bir kuş vardı. Kuş bildiğin kayboldu.
Yorumunuz için teşekkürler.
Ne oynuyorum?
Oğuz'uz, hoş geldin.
Ya tuzağa gerek yok ya. De.
Yorumunuz için teşekkürler.
Ya kuş nerede? Kötü bir şey. Sen orada işin ne mesela ya? Sen oğlum sen ne ara oraya gittin? Ne çabuk ne sen yerdeydin ya. Ya orada. Ha dur ya, bu buralarda bir şey yok mu? Gidip onu alayım ya. Ya ben şimdi o taş adamdan korkuyorum arkadaş. Bak. Şimdi nerede nereye gitti ya? Gelsene oğlum, gel gel.
Yorumunuz için teşekkürler.
Sürü lideri bu değil mi miydi ya?
Somon Baliği, hoş geldin.
Ben bindiğim şuydu ya. Gelin hadi. Şimdi yediye bas. Saldırmıyorsunuz değil mi?
Bulox Kurut, hoş geldin. Yorumunuz için teşekkürler.
Kaçacak bir yerin var mı senin? Ha? Oğlum benden kurtulamazsın, kurtulam. Ben seni alacağım dediysem alırım. Dur bir saniye. Bu ne eti veriyordu bize? Çiğ et vermiyordu. Ama yavrular veriyordu. Dur. Şimdi.
Yorumunuz için teşekkürler.
Hay ya dur ya. İki söyledin.
Fazıl Eren Alpaslan, hoş geldin.
Ama dörtü de hiç iyi değil ha, baksana. Ama üç mü yapayım acaba ya? Dur.
dört yap direkt.
Dört çok bulan. Aa, tam böyle iyi. Dört çok sıkıntılıymış ya.
üç yap.
Üç yaptım zaten.
üç nokta beş yap.
O değil. Ha, ağırlığım çoktur diye. Gel lan buraya. Gel buraya.
Hadi gidelim. Argerterisimizi aldık. Şimdi onu bırak bir yana.
Slovex, hoş geldin.
Bunu açabiliyor muyum? Bu niye çıkmıyor?
Eser, hoş geldin.
Gönderilemiyor. Allah Allah. Hmm.
Yorumunuz için teşekkürler.
Abi sen nereden çıktın? Sen nereden çıktın?
Yorumunuz için teşekkürler.
Sen nereden çıktın?
D J Nefsi, hoş geldin.
Sana ya arkadaş.
Yorumunuz için teşekkürler.
Ondan tutacağım da o beni tutmasa tabii.
Kagan Öztürk, hoş geldin.
Aha abi mecbur dalacağız. Da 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 da.
Neganvex, hoş geldin.
Hadi beni takip et, biz eve doğru gidelim. Ulan kanguru diye çıktık. on seviye. Kanguru diye çıktık yola. Eve gidelim, biz en iyisi uçalım beyler. Uçmasak olmaz. Gelsenize. E, diğer kurtum aslanım nerede? Oğlum sen orada ne geziyorsun lan? Gerizekalı dingi Japon askeri. Yürü gidelim. Beyler evde görüşürüz. Şimdilik hoşça kalın. Evet arkadaşlar, burada bir küçük bir hediyemiz var. Onu bir alalım.
V Kare Hero, hoş geldin.
Onu bir alalım. Sende evet bir sürü var. Bir oğluna da vereyim. Tamam. Burada hem annesi Hem de bizi bekleyen bir bebek var. Bunları da aldık mı? Evimizin... Uy. Dur. Seni oğlunu, çocuğunu da bir alayım. Kız mı? Dili. Çocuk raptor. Dili e, dili dişi oluyormuş ya. Tamam. Bunu da bir aldık mı? Bizim ev çok savunmasız olmaz artık. Olmayacak da. Hadi gel. Yavruya biraz et vereyim. Anne o kadar önemli değil. Anne yemese de olur. Bu da yavrumuz. Tamam, hadi gidelim. Bizim. Şimdi, şimdi eve gidelim. Evde uçacağız çünkü beyler artık. Bu saatte sonra uçuş zamanımız. Şimdilik hoşça kalın. Evde görüşürüz. Evet arkadaşlar, eve geldik. Tabii evde bizi bir de bunu evcilleştirdim. İçine girebilsem. Şimdi biraz et de ona vereyim ki beş yüz sana yeter. Bu da hayvanları şey yapsın. Bu ne? Abi çıkartamıyorum ya. Bu da kalsın. on beş. on beş. Çıkmıyor. Yolda zaten bunları evcilleştirdik. Bu da onun yavrusu. Yok. Ha, yüz on bu yavru, bu anne. Önce cana vereyim. Bakayım yavru mutasyon mu? Mutasyon değil. Kurt. Bir seviye almış. Bunlar evi korumak için var. Zaten liderleri. Bir lideri. Bu yavru olan. Mutasyon mu? Değil. Yavru sen ne toplamışsın be gülüm. İyi toplamışsın. on iki seviye. Peki, yavru bayağı bir seviye almış. Bunlar kalsın. Üstünde sonra alırım.
Sadece bizim hayvanlar bunlar var. Başka da bir şey yok elimizde. Şimdi biz biraz az da olsa güçlendik. Güçlendik. Şimdi uçma zamanı ama uçmadan önce şunun içini biraz daha doldurayım. Şunun içini biraz daha doldurayım. Ha, pasif iyileştirmeyi kapat. Aç. Açık, kapalı. Ha. Bizim o yavru büyüdü mü? Büyümüş. Şimdi gömül. Sen seviye aldın mı? Güzel. Şimdi ağırlığı iyi. Direnci iyi olsun da bunlar iyi. Bunları at. Yine birilerine saldırdı diyeceğim ama saldır. on seviyenin işine geçtiler. Tamam tamam tamam. Bu da kırk seviye. Ama ama böyle yapmayın da. Böyle yapmayın ki ben de işimi yapayım.
Infurnus, hoş geldin.
Şimdi eğer Argenteris'in eğri burada değil. Eğer o zaman Argen. Tamam. Bunu açtık. Eğer de oğlum anlamadığım kısım ne biliyorsun? Üstünde mi yapılıyor? Evet, üstünde yapılıyor. Deri lif. Şöyle. Deri lif kitin. Şimdi biraz uçacağız. Tamam mı? Uçalım ki biraz hava havada görelim manzarayı ya.
Şimdi bunu al. Bu çadırı al. İyice bunu bırak. Bunu at içine. Bunun sağlığı çok fazla. Gerçi uçacağımız için sıkıntı yok. Sonuçta uçtuk. Sonunda uçtuk daha doğrusu. Ama ben bir şey unuttum. Onu bir alayım. Hızı da güzel. Hızı aslında güzel.
Efe, hoş geldin.
Kanguru için, kanguru için bunu unuttuk. Arkadaşlar ben bir kanguru bulup ona göre tekrar video başlayacağım. Şimdilik hoşça kalın. Evet arkadaşlar, maalesef kanguruyu bulamadık. Kanguru başka bir zamana kaldı. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık. Birer beğeni, birer yorum yaparsanız, takip, abone de olursanız sevinirim. Hoşça kalın. Görüşürüz.